Kardeşlerim, dördüncü büyük kuralımız. Neyin büyük kuralı? Abdestin farzları olduğu gibi, namazın farzları olduğu gibi, Müslümanlığımızı ayakta tutmamızın en önemli şartı olan insanlığımızın farzlarından konuşuyoruz. Kardeşlerim, bu din sabredenlerin kazanacağı bir dindir. Allah sabredenleri seviyor. Sabretmek ne demek? Hastalık gelirse ona dayanmak demek, değil mi? Fakirliğe dayanmak demek. Ama sabrın bir boyutu daha var. Çevrendeki insanlara da katlanmak sabır çeşididir. Eşlerin birbirlerine katlanması sabırdır. Sabredenleri Allah seviyorsa, birbirlerine katlananları sabrediyor demektir. Eşleri de bu manada seviyor demektir. Evladına sabretmeyen babanın insanlık sorunu var. Babasının yaşlılığına sabretmeyen evladın insanlık sorunu var. Komşusuna sabredemeyen bir komşunun insanlık sorunu var. Talebesine sabretmeyen hocanın insanlık sorunu var. Trafikte öndeki aracın yavaşına sabretmeyenin insanlık sorunu var. İnsanlıkta sorun olduğu sürece mükemmel Müslümanlık kardeşlerim zordur. Gavurluktur demiyoruz ama zordur diyoruz.